Merhaba arkadaşlar. Mert Modern Combat 5 Blackout'un evet bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere bu yeni serimiz olan Blackout 5'e çekeceğiz. Oyun artık ücretsiz olmuş. Zaten APK yüklemeyi düşünmüyordum. APK yükleyince saçma oluyor. Bir de APK yükleyince hata falan veriyor. Oyun ücretsiz olduğunu gördüm. Google Play'de aranırken ücretli oyunlara bakayım dedim. Modern Combat 5 yok dedim. Modern Combat 5 yazdım. Bu çıktı, ücretsiz bir şey çıktı. Neyse ben kayıtımı geliştirdim malum. Ben geliştirdim. Birinci bölüm zaten. Birinci bölüm çok basit ya. 3 tane gitti ama. 3 tane gitti. Ben Mert Onbaşı diye açtım. Çok güzel olacak. Bir saniye şu sandalyeyi bir şey ya ayarlayayım da. Zaten şey odamda çekiyorum, video odamda. Yanımda bilgisayarım var. Bilgisayardan niye internet gelmiyor, niye video gelmiyor diyor, haberlerde gelir belki. Mesela bir tane arkadaşımız yazmıştı Solistic Gaming TR. Nasıl bilgisayardan niye video gelmiyor? Bilgisayardan niye video gelmiyor? Ben onun cevabını verdim. Niye video gelmiyor arkadaşlar bilgisayardan? Çünkü bilgisayarımın bir interneti kaç gündür bozuk. Bir de kablosuz internet, kablo bağlatmadık ben. Devam etmek için dokun dedi. Aman soldurun, sonra şöyle biraz koyayım da. Anam anam anam, Phoenix. Phoenix neler oluyor amına koyayım. Uf, amına koyayım ötesi. Amına koyayım proxy, beni takip et. Orası proxy. Aman aman, burada bir hareket çekeceğiz ama ne hareketim. Aman. Dostlar, kimin sevgilisini artık orospu. Amına kodumun. Ya. Artistini sikmeye sikeyim. Bilinmiyor. İki tane. 27 ve tek karar. Şafak. Amasya, Amasya, video yapıyor. Video akasıyor, video yakasıyor. Zaten mobilden çekiyorum, 15 dakikadan fazla çekemem. O yüzden ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Bismillah, eğil çömel. Çömel kardeşim, çömel, çömel, çömel. Lan kafanı çıkartma, gebereceğim.
Stay back!
Yani bir tane delilli var. Ben şudur.
Tam kafadan vurdum.
誰かどうにかしてくれ。
Kaçın kaçın. Hadi şunu kafadan. Tamam. Tamam kardeş, size sıra gelecek. İlla beni öldür, beni öldür kavgası yapmayın. Bu beni öldürecek. Yok bu beni öldürecek. Vay lan. Aynı benim silahlarıma benim silahım daha mı git ya. Git boş ver. Tamam. Yok bir tane. Bunlar geliyor abi teker teker. Ben bu görev 15 dakikaya geçerse ben videoyu YouTube'a koyamam yani. Neyse hiç abone gelmiyor. Biraz daha abone olun. Videoda bir kasıyor ama önemli yerlerde kasıyor. Sonra gıcık oldum. O yüzden direkt geri gidiyorum. Kafadan vurup sonra öldürüp kaçıyorum. Sonra öldürüyorum. Heh, bu son adam.
I think that's the last of them.
Galiba bu sonuncusuydu. Hadi. Var sen ne arıyorsun lan?
Thanks.
Evet. Arkadaşlar birinci bölümümüzü geçtik. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir videoma daha görüşmek üzere.